Şimdi anladım. Demek ki sen Nigar Kalfa, Hürrem Hatun'la Leo Efendi arasında aşk mektupları taşıyorsun öyle mi?
Paşam sultanımızın bir kabahati yok. İhtimal bile veremem. Belli ki Leo Efendi Hürrem Sultan'ın resmini çizerken meftun olmuş. Sultanımız masum paşam. Yemin ederim.
Boşuna yemin etme! Ne malum öyle oldu. Rutenya'dan bahsediyor. Hürrem Hatun'un geldiği yer değil mi orası?
Ha. Gel. Ne bu halin Nigar? Demen de geldin, kaş göz edip gittin. Bir haller var sende.
Mühim bir şey değil sultanım. Valide Sultan'ın yanında vermek istemedim.
Ne?
Leo Efendi sana bir resim göndermiş.
Resim mi?
Vallahi öyle dedi. Sen istemişsin.
Ha, evet. Doğru. Demiştim ona. Tamam. Sen gidebilirsin.
Alex, benim melek yüzlü sevgilim. Benden istediğini yapıyorum. Rutenya'ya, aşkımızın topraklarına gidiyorum. Gitmeden seni son bir kez görmeme izin ver. En azından bunu yap benim için. Seni hayatı boyunca sevecek ve yasını tutacak bir adama bunu çok görme. Yarın Hasbahçe'deki çeşmenin arkasında bekliyorum.
Hay Allah'ım bana yardım et. Ben ne yapacağım şimdi?
Geç. Ne oldu, verdi mi mektubu?
Elbette paşam. Ne dediyseniz yaptım.
Ne yaptı alınca?
Beni dışarı çıkarttı. Ben de kapının aralığından baktım. İlk önce mektubu okudu, sonra da yaktı.
E... Başka?
Vallahi başka bir şey de yok paşam.
Hürrem Sultan'ın dairesine gireceksin. Odasını didik didik edeceksin. Bana bir şey bul, getir Nigar Kafa.
Nasıl bir şey? Ne bulacağım ki?
Sen daha önce ulaklık etmişsin. Elbet vardır bir şey. Anladın mı?
Baş üstüne paşam.
Kaybol şimdi. Bana Hürrem Hatun'u müdafaa etme. Varsa bir bildiğin anlat.
Yok paşam. Ben ne bilirim?
Peki bu Leo ne cesaretle verdi bu mektubu sana?
Leo Efendi Hürrem'in resmini çizdiğini söyledi. Ben nereden bilebilirim ki içinde başka şey olduğunu? Resim dedi, resmi götürdüm verdim. Bir de Hürrem Sultan Leo Efendi onu isyanda kurtardığı için altın gönderdi benimle. Ama Leo Efendi kabul etmedi. Geri çevirdi altınları. Ben de götürüp geri verdim.
Nigar Kalfa. Bunlar seni aralarında ulak etmişler de senin haberin yok. Öyle mi?
Vallahi içinde ne olduğunu bilmiyordum. Açıp bakacak değildim ya.
Tabii. Şimdi aç o kulaklarını, beni iyi dinle.
Leo Efendi'ye mi?
Hayır. Hürrem Sultan'a.
Paşam ama
Sana ne diyorsam onu yap. Mektubu ver ve izle bakalım neler yapacak. Sonra da gelip bana anlatacaksın.
siz nasıl isterseniz paşam.
Benden bahsetmeyeceksin. Bundan hiç kimseye bahsetmeyeceksin. Bu bizim aramızda bir sır. Anladın mı?
Anladım paşam.
Olur da lafımı dinlemez. Bu sırrı açık edersen vururum seni.
Hürrem Sultan nerede, yok mu?
Hünkârımızın yanına has odaya gitti.
Yazık ağlamasın. Götür içeriye beşikte uyut.
Saklamış bir de.
Heh, seni burada bulacağımı biliyordum.
Hayrola Sümbül Ağa?
Bugün kayıptın. İyi misin diye bir sorayım dedim.
Hayret. Halımı mı merak ettin?
Ederim elbet. Sanki koskoca hünkâr kalfasısın.
Benimle eğlenme ha.
İbrahim Paşa ile ne konuşuyordunuz?
Hiç haremi soruyordu. Paşa Hazretleri,
Gel.
arzu ettiğiniz gibi Hürrem Sultan dairelerini aradım. Her yana dip bucak baktım.
Netice, buldun mu bir şey?
Yok paşam, bir şey geçmedi elime.
Eğer bir şey buldun da saklıyorsan
Ne haddime Paşa Hazretleri. Köşe bucak baktım, lakin bir şey yok.
bu işin peşini bırakmam. Malum Leo Efendi Hasbahçe'de çeşmenin yanında bekleyecekmiş. Peh peh peh. Bakalım ziyaretçisi olacak mı? Ağzını sıkı tut. Bu zehir öyle bir zehir ki herkesi kavurur. Gözün kulağın açık olsun, git şimdi.
İşin yok mu senin?
Hünkârın resmi bitti.
Onu biliyoruz. Bu ne zaman bitecek?
Onun az işi kaldı. Bu gece burada kalacak, ben sabah bitecek.
Uzattıkça uzatıyorsun. Anlamadım ki.
Geleceğini biliyordum Alex.
Hemen dönmem lazım. Biri görürse felaket olur. İkimizi de öldürürler.
Ben korkmuyorum ölümden. Son kez seni görmek istedi.
Hürrem Sultan! Götürün.
Hayır! Ne oluyor?
Leo!
Alex! Bırak beni! Ben masumum Sümbül Ağa!
Ben emir kuluyum sultanım.
Bırakın onu!
Derdinizi hünkârımıza anlatırsınız. Düş önüme. Bire gafil. Düş!
Süleyman, ben bir şey yapmadım. Aşkımıza ihanet etmedim, ben masumum.
Sus Hürrem. Sus. Sadece bak.
Alex! Kurtar beni! Alex! Kurtar!
Kaçmak yok! Bakacaksın! Bak! İyi bak ona.
Süleyman yapma! Biz bir günah işlemedik.
Seni seviyorum Alex. Elveda.
Girit'te bakalım ne havadislerle gelecek bu akşam. Malum küffar içe kaynıyor.
Hünkârım kendisi artık resmen devlet-i aliyenin hizmetinde. Elbette danışmanlığının karşılığını verecektir. Zira teati zemini oluşacaktır yemekte.
Leo Efendi de gelsin. Bizatihi tebrik etmek isterim.
Müsaadenizle hünkârım.
Çekilebilirsin.
Öyle. Evet, çok güzel. Şu ağacın yaprakları biraz koyu. Onları biraz daha açık renkte çizersek çok daha güzel olacak. Çok şükür. Şu gavur icadının başından kalkıp yanımıza oturdun. Dikkatli bak ki bir şey öğren.
Vay, senden nakkaşlığa başladın demek.
Öyle çiziyor ben. Arkadaş yardım etti.
Kolay gelsin. Versene. Bugün senin için büyük gün. Hünkârımız akşam resmini görecekmiş. Dua edelim de beğensin.
Akşam bizde olacak orada.
Bilmiyorum, bir şey söylemediler.
İyi. O zaman biz seninle başka bir yer gidelim.
Nereye?
Hani sen diyordun hep. Meyhane, Rumliler.
Şşş, sessiz. Tamam, gideriz.
Benim biraz işler var. Akşam buluşalım. Limanda.
Olur. Bak ama sırf sen ısrar ediyorsun diye gidiyorum ya. Yoksa benim artık oralarda gözüm yok. Hı.
Sultanım, bir isteğin var mı diye sormaya geldim.
Yok.
Valide Sultanımızla Mahidevran Sultan Has bahçedeler. Sen de gidecek misin?
Hayır.
E biz de senin güzel terasına gidelim. Hava mis gibi.
Hı. Ben biraz hava alacağım. İçim daraldı.
Teras hazır. Yemeğini oraya gönderteyim.
İstemem. Bahçeye çıkacağım.
E, hani gitmeyecektin? Keşke gitmesen. Canın sıkılır. Mahidevran Sultan bir laf atar, sinirlenirsin. Hiç lüzum yok değil mi?
Uzak olurum. Yanlarına gitmem. Olur biter.
Sultanım, Gülnihal kendine gelmiş. Onun yanına gidelim.
Hünkâr kalfası oldun diye her işe karışır oldun. Çekil önümden.
Eyvahlar olsun. Gidecek.
Relax.
Ne olur gel.
Hayırdır Nigar Kalfa? Sen buralara gelir miydin?
Uğraşma benimle Sümbül Ağa. Zaten canım burnumda.
Belli belli. Gören de divane aşık sanır seni.
Dinime küfreden Müslüman olsa bari.
Şşş. Ne dedin anlamadım.
Çorbayı soğutma. Gülnihal bekler seni.
İbrahim Paşa haddini bildirmiş belli ki. Ondan bu sinirin.
Sen mi suçladın beni?
Men dakka dukka. Ne edersen kendine edersin. Sana vakti zamanında söyledim. Tehlikeli sularda yüzüyorsun dedim. Hmm.
Ah Sümbül Ağa. Nelere sebep oldun bir bilsen.
Ne olur Alex. Gel artık. Gel.
O yükseldiğin yerde öyle hızlı düşeceksin ki paşa. Seni öyle bir sallarım ki.
Gel Hürrem Hatun gel. Bu adam senin ecelin olacak.
Gitmeden seni son bir kez görmeme izin ver. En azından bunu yap benim için. Seni hayatı boyunca sevecek ve yasını tutacak bir adama bunu çok görme. Yarın Hasbahçe'deki çeşmenin arkasında bekliyorum.
Yakalayın şunu, benim saraydaki mahzene atın. Kimseler görmesin.
Ne oluyor? Yürü gidiyoruz. Ne oluyor? Bırak heybemi! Konuş. Nereye götürüyorsun heybemi? Bırak! Bırak! Yürü dedim sana. Ben ne yaptım? Hasbahçe'de dolaşıyorum, suç mu? Yürü. Heybemi nereye götürüyor? Ya bırak beni! Bırak!
Hürrem Hatun. İşte bu yandığının resmidir.
Çıkarın beni! Çıkarın! Ben ne yaptım? Benim suçum ne? Çıkarın!
Sultanım?
Nigar, sen beni mi takip ediyorsun?
Yok tövbe.
Ne bu? Her yerden çıkıyorsun.
Gelsem suç, gelmesem suç. Seni merak ettim sultanım. Çıkarken iyi değildin.
Validemin yanına gittim. Hünkârım da geldi. Hava aldım. İyiyim şimdi.
Ha çok güzel. Güzel.